Sizinle burada Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüşmekten son derece memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Ee, çeşitli zamanlarda babanızdan başlayarak bugünlere gelen bir dostluğumuz olmuştur. Dolayısıyla bir dost olarak e, bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kökenli olmamız tabii. E, Kıbrıs işlerinden sorumlu Başbakan Yardımcısı görevini almanız da bizi memnun etmiştir. Ee, sizin düşüncelerinizi aşağı yukarı biliyoruz. İnşallah e, bu makamda çok hayırlı, e, olumlu görevler yapmak size nasip olacaktır. Şimdi mühim olan <clears throat> bir göreve gelmekten ziyade o görevde başarılı olmak ve yapılanlarla devamlı anılmaktır. Biz sizin bu görevde inşallah seçimden sonra da devam eder, Ee, başarılı olacağınıza yürekten inanıyoruz. Ee, özellikle bir Kıbrıs sevdalısı olduğunuzu bildiğime göre bu konuda hiçbir tereddüdümüz yoktur. Zaten bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti hükümetleriyle kim Kıbrıs işlerinden sorumlu devlet bakanı olmuşsa veya başbakan olmuşsa hep iyi bir diyalog içerisinde olduk. Benim siyasette, aktif siyasette olduğum zamanlarda da hep mevcut hükümetlerle en iyi diyaloğu kurmak,